Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ders beş yüz sekiz ile karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar ne diyor? Don't give up. Asla sevgili arkadaşlar don't give up. Yani bırakma. Bırakma, üstüne üstüne odaklan, başarırsın. Bir ayakkabının, ayakkabının yazan arkadaşlar Suriyeli olduğu için bunlar, bu tarz şeyler normaldir. Bir ayakkabının etiket fiyatı maliyetine göre yüzde yirmi karlı fiyatıdır. Bu ayakkabı etiket fiyatı üzerinden yüzde on indirim yapılarak satılırsa maliyetine göre karı yüzde kaç olur? Sevgili arkadaşlar, maliyet fiyatına M diyelim. E eşittir yüz artı yüz çarpı yirmi bölü yüz. yüz yirmi oldu. Yani yüzde yirmi karlıysa bak yüzde, yüzde yirmisi yüz yirmi yaptı. yüz yirmi daha yüz yirmi yapar. Etiket fiyatı üzerinden yüzde on indirim yapılırsa arkadaşlar yüz yirmi etiket fiyatı yüz yirminin yüzde onu arkadaşlar ne yapar? on iki yapar. yüz yirmiden on iki çıkartırsam yüz sekiz. O zaman karımız nedir? Satış eksi maliyet. Satış yüz sekiz. Maliyet ne? yüz. yüz sekizden yüz çıkartırsam sekiz olur. Demek ki yüzde sekiz kar eder. Bir soruda bir market bir ürün, ürünü etiket fiyatına göre yüzde kırk indirimle alıyor ve etiket fiyatına göre yüzde yirmi zamlı satıyor. Bu marketin üründen elde ettiği kar kaçtır? Soruyu anlayalım. Market bir ürünü etiket fiyatına göre yüzde kırk indirimle alıyor ve etiket fiyatına göre yüzde yirmi zamlı satıyor. Bu marketin üründen elde ettiği kar kaçtır? Arkadaşlar etiket alış yani A diyelim. Bunca şey yazmaya bile gerek yok. yüz eksi yüz çarpı kırk bölü yüz yani altmış T L'ye ne yapıyor? Alıyor. Etiket üzerinden yüzde yirmi zam yapıyor. Arkadaşlar yüz liraydı ya. yüzde yirmi zam yaptığımız zaman yüz yirmi yapar. Şimdi karı nedir? Satış yüz yirmi. Alışı kaç? altmış. yüz yirmi eksi altmış. altmış yapar. altmış liradan aldı arkadaşlar. altmış lira kar ederse o zaman bu ürünü arkadaşlar kendisi kadar verdiği için arkadaşım yüzde yüz kar eder. beş yüz sekizi çözelim.